Şevket Çoruh, Arka Sokaklara veda etti. Şevket Çoruh, on yedinci sezonu ile ekranlara dönecek olan Arka Sokaklar'dan ayrıldığını açıkladı. Tiyatro sanatçısı, oyuncu Şevket Çoruh on altı sezondur, Komiser Mesut karakteri ile oyuncu kadrosunda yer aldığı Arka Sokaklar dizisinden ayrıldığını duyurdu. Çoruh, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, on altı sezon altı yüz otuz iki bölüm boyunca arka sokaklarda koştum, kaçtım, kovaladım. Mesut'la son dakikaya kadar ter döktüm. Bugün bu yolun sonundayım, dedi. Çoruh, paylaşımında şu ifadeleri kullandı, on altı sezon altı yüz otuz iki bölüm boyunca arka sokaklarda koştum, kaçtım, kovaladım. Mesut'la son dakikaya kadar ter döktüm. Bugün bu yolun sonundayım. Başta yapımcımız Sayın Türker İnanoğlu'na, yıllarca omuz omuza çalıştığım kamera önü ve arkasındaki ekibimize, yayında ve yapımda emeği geçmiş herkese ve ekranda binlerce saat göz göze baktığımız seyircimize teşekkürler. Uzaktan görenler Mesut sanıyor, bir Şevket'e döndü benim hayatım.